TÜSİAD, TÜSİAD'lığını yaptı. O başında bir tüy var ya, onu kaldırması lazım. O galiba Türkiye Sanayi ve İş Adamları Derneği. Tüyü kaldırsın, ATSİAD yapsın. Atlantik Sanayici ve İş Adamları Derneği. Çünkü başından beri maalesef böyle bir çizgi izliyor. Utansınlar. Rezilliktir bu, ayıptır. Hani ticaret serbestti. Hani bunlar serbest piyasacıydı. Serbest piyasada devletlerin müdahalesi var mı? Yok. Yabancı devletin müdahalesi o hiç yok. Liberalizm aynı zamanda vatanseverlikle birlikte ortaya çıktı tarihine bakarsanız. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinlerdi liberalizmin teorisi. Devlet müdahalesine karşıydı. Şimdi TÜSİAD'çılar bırakalım Türkiye devletinin müdahalesini, kalkıyorlar yabancı bir devletin müdahalesine boyun eğiyorlar. Amerika'dan gelen baskıyı da bizim Dışişleri Bakanlığı'na yolluyorlar utanmadan. Amerika'nın falan dayatmalarına boyun eğerek Türkiye ekonomisini mahvedersiniz. Yakarsınız Türkiye'nin ekonomisini. Türkiye'ye ne mazot bulabilirsiniz, ne doğalgaz bulabilirsiniz, ne sanayinizi çevirecek enerji kaynağı bulabilirsiniz, ne kredi bulabilirsiniz. Siz ancak sıcak para komisyonculuğu, büyük faizcilik yaparsınız. Türkiye ekonomisini batırırsınız. Zaten batırdınız. TÜSİAD Türkiye ekonomisini batıran kuruluşlardan biri. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve bizim diğer sanayi kuruluşlarımız, ticaret odalarımız, sanayi odalarımız, onlar TÜSİAD'a tabi olmasınlar. Hiç olmazsa onlardan bir milli duruş bekleyelim.